Arkadaşlar herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Dinçer'le şu anda Kayış Dağı'ndan Pendik yönüne doğru gidiyoruz. Kaç kilometre buradan yolumuz?
Abi buradan yolumuz yaklaşık 20 kilometre civarı.
20 kilometre var herhalde. 20 kilometre civarı arkadaşlar.
İBA Elektronik'e gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. İBA Elektronik'e gidiyoruz. Buradan da onlara selamlar olsun.
Selamlar.
Tabii hem de giderken yolda dedik ki şu Rainwoll RW10 ile ilgili Dinçer'in tecrübelerini konuşalım.
Hı hı.
Alalı ne kadar oldu bu arabayı?
Abi bu arabayı alalı 2 ayı geçti. 2,5 ayı falan buluyor abi. Toplamda da 3268 kilometre yol yaptık aracımızla. Şöyle abi.
Şu anda önümüzde gördüğünüz gibi bir tane de Renault Zoe gidiyor.
Aha. Evet.
Bu Zoe'ler de gerçekten çok güzel değil mi?
Çok çok güzel abi. Çok güzel. Yani Zoe'nin en büyük avantajı menzilin uzun olması, bir de hızlı şarjının olması.
Evet arkadaşlar, yani kısa süre 45 dakikalarda falan yeni modeller, tabi eskilerini bilmiyorum da yenileri 45 dakikada şarj oluyor.
Aha.
300 kilometre civarında menzili var.
Tabii. Rahat. Var.
45 dakikada şarj oluyor dediğimiz %30'dan %80'e değil mi?
DC'den. Tabii. 45 kW'la şarj oluyor DC'den abi.
He. Yani tam şarjı değil arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. O full şarj olayı değil.
Tabii.
Yarım şarjı diyelim biz. Yüzde aşağı yukarı %50 kapasiteyi o kadar sürelerde 45 dakikada şarj ediyor.
Tabii. Fazla bile.
Neyse biz kendi konumuza dönelim. <laughs> Rainwoll RW10.
Evet abi. Hafiften de yağmur başladı.
Şu anda evet dışarıda da yağmur yağıyor.
Trafik de bayağı yoğunlaştı.
Nasıl Dinçer, sen arabadan memnun musun genel olarak?
Abi genel olarak kesinlikle inanılmaz derecede memnunum. Çok çok memnunum. Hani artıları neler? En büyük artısı güçlü olması, ekonomik olması.
Ekonomik olması, tabii güçlü olması. Evet.
Yani normal bir A segmenti bir otomobili sürüş hissiyatı olarak aratmaması. Eksileri neler var? Hızlı şarj olsaydı mesela çok daha verimli olurdu. Bir de baz versiyonu ya benimkisi abi. Bunda airbag yok.
Evet.
Makaron'da sadece tek bir tane airbag var. Airbag olsaydı mesela hem senin tarafında hem yolcu tarafında hem sürücü tarafında hani daha bir güvenli hissedebilirdim.
Evet. Ama sen bunu aldığın zaman zaten makaron modeli falan gelmemişti.
Yoktu. Yoktu.
Sadece bu modeli vardı RV10'un.
Tabii. Baz modeli vardı. Doğru. Doğru abi.
Bir tane Zoe daha gidiyor yanımızda bak.
Evet.
Önümüzdeki gitti herhalde.
<laughs> Elektrikler çoğalıyor Mehmet abi ara şehir içinde.
Aynı renk. Evet, yani gün geçtikçe elektrikler çoğalıyor arkadaşlar. Biz de bu elektrikli araçlarla ilgili bir Dinçer'le bir etkinlik yapmayı düşünüyoruz.
Aha.
Bayilerden bir tanesinin önüne artık bir stand açacağız.
Aha.
Orada elektrikli araçlarla ilgili merak eden arkadaşlar varsa diyeceğiz şu gün buradayız.
Aha.
Çıkın gelin arkadaşlar.
Aha.
Öyle bir etkinlik yapmayı düşünüyoruz. Böyle bir etkinlik istiyorsanız arkadaşlar, tabii biz şimdi hangi elektrikli araçlar olur orada şu an için şey yapamıyoruz ama bu olur.
Çok iyi olur.
Benim kendi aracım olur.
Hı hı.
Zaten bayinin elinde de hangi elektrikli araçlar varsa onları da oraya dizeriz.
Tabii. Tabii.
Öyle bir etkinlik olur. Arkadaşlar böyle bir etkinlik istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Bence de.
Değil mi?
Bizim mesela Ataşehir'de bir arkadaş daha var. O da RV10 aldı.
Evet.
O da mesela bana yazmıştı abi demişti hani beraber bir video çekelim falan diye.
Evet.
Böyle olursa herkes bir toplanır en azından elektrikli araç sahipleri.
O da toplanabilir. Ayrı bir video da çekebiliriz mesela.
Değil mi abi?
Ben de gelirim.
Çekebiliriz.
Hep beraber çekeriz.
Güzel olur size, keyifli olur yani.
Evet. YouTuber arkadaşlar da gelebilirler. Elektrikli.
Deneyimlerimizi yazarız birbirimize.
Evet.
Araçtan memnun olduğumuz noktalar, olmadığımız noktalar neler? Onların deneyimlerini de birbirimizle paylaşırız.
Zaten bir Facebook sayfası açtınız galiba, değil mi?
Açtık abi, Rainbow Fan Club diye Süleyman abim var. Süleyman Emrah sağ olsun. O bir fan club sayfası açtı.
Evet. Süleyman abiye de buradan selamlar olsun. O da bu işlerden anlıyor.
Selamlar abi.
Bu arabanın peki sence eksiklerini söyledik, değil mi?
Evet abi.
Sen genel olarak memnunsun. Şimdi elektrikli araçlarda genelde insanlar menzil konusunda sıkıntı yaşıyorlar.
Çok memnunum. Çok çok memnunum abi. Evet.
Bunda teknik özellikler yani ve teknik verilerinde verilen bilgi 120 kilometre değil mi bunların menzili?
Aha. Aha.
110-120 kilometre yapıyor, yazıyor.
Evet abi.
120 kilometre yaptın mı sen hiç?
Abi en son işte benim bir tane Bursa videom var ya.
Evet.
Orada tek seferde 110 kilometre yaptım abi.
Şarjın bitmiş miydi? Daha var mıydı?
Tabii şöyle abi, ben mesela o videoda da arkadaşlar göreceklerdir. Tam böyle teleferiğin rampasına çıkarken hatta Kutay da şu an aracımızda.
Evet, Kutay oradan bir merhaba de arkadaşlara.
<laughs>
Abilere, ablalara.
Tam oraya çıkarken
Kutay şimdi emniyet kemeri bağlı.
evet.
Arabada olduğu için bakın hepimizin emniyet kemeri bağlı arkadaşlar. Siz de bağlayın.
Aha. Aynen. <laughs> Tam oraya çıkarken abi teleferik rampasına, orası çok dik çünkü.
Ne diyordun? <laughs> Evet evet, biliyorum ben.
Çünkü artık yani bayağı dağın eteklerine geliyorsun neredeyse. Oradayken araç %3 şarja düştü. Yani artık kaplumbağa moduna girdi böyle.
Evet.
Girince de annesiyle de Kutay biraz korktular açıkçası. Dediler hani arabayı da çok zorlamayın, motorumu yakarız falan diye korktular.
Motor mu yanacak ya?
Ben yoksa hala devam ediyordum aslında sürmeye.
Aslında zaten yol dik, düz yol olsa normal giderdi belki de.
Çok rahat abi. Zaten bitmez de.
Evet.
Oraya gelene kadar zaten bizim 15, %15, %20 şarjımız vardı.
Zaten orada heykelden sonra yavaş yavaş yollar dik yokuşlar başlıyor.
Tabii. Aynen abicim. Aynen öyle.
Askeri okul falan var orada.
Tabii.
Oralar zaten tamamen artık dik yokuş.
Tabii. Sonra videoda da arkadaşlar gördüler. Pet shopçu bir bayan vardı. Çok sağ olsun. Bize bir yardımcı oldu. Hemen orada aracı bir yarım saat bir şarj ettik. Oradan hemen teleferiğe çıkıp oradan devam ettik zaten.
Evet. Yani diyorsun ki bu söylenen menzili yapıyor.
Yapıyor abi. Kesinlikle yapıyor.
Peki hız olarak?
Abi hız olarak şöyle mesela Eco modda bana şehir içinde hızı inanılmaz derecede yetiyor. İlk kalkışları bile Eco modda çok güzel, çok süratli. 80-85'e kadar çıkıyor. Zaten ben hani bu bir hız aracı değil. Ben mesela sağ şeride giriyorum.
Aynen öyle.
Onun en fazla bir yanına giriyorum, bir ortasına giriyorum. Oradan devam ediyorum. Hani bu araç zaten hız yapmak için tasarlanmış bir araç değil.
Evet.
O yüzden de her türlü yetiyor zaten.
Şimdi arkadaşlar bir de şey de var. Mesela insanlar diyorlar ki elektrikli araçlar daha almaya 5 sene var, 3 sene var, 10 sene var.
Değil. Yok yok.
Öyle bir şeyler söylüyorlar. Şimdi şunu belirteyim. Mesela 10 dakikada şarj olup 700-800 kilometre giden şu an dünyada arabalar var. Türkiye'de yok.
Yok.
Olmamasının sebebi de öyle bir şarj istasyonu yok bizde. Yani çok güçlü şarj istasyonları olması lazım. Bizdekiler normal araçlara göre şarj istasyonları var. Normal dediğim en fazla en hızlı şarj olan işte TOGG'larla Tesla'lar falan var hani mesela, değil mi?
Tabii.
Onlara göre 45 kilowatt, 50 kW arası hani en güçlü şarj cihazları var.
Tabii yok, Tesla'ların falan çok 160 kW'lara çıkıyor abi Tesla'lar.
İstasyonları var. Ha, yani öyleleri de var. İşte onlarda da işte tabii.
Zoe'ler 45 kW civarı. Tabii.
Ama genelde olarak yani şarj istasyonlarında bu civarlarda güçlerde şarj makineleri var.
Hı hı.
Onlarla da mesela diyelim ki bir TOGG'u şarj edeceksin. İşte birkaç saat sürüyor artık yani arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani.
Ya bunun zaten en büyük handikapı hızlı şarjının olmaması.
Evet.
O da hani bunu yapan fabrika hani pilleri çok bir anda bitmesin diye bunu biliyorsun Wuling firmasına yaptırıyorlar. Wuling aslında bu araç mini ev.
Evet.
Onun pilleri bitmesin diye koymam. Aslında pillerinin mesela hani technical şey datasını alsan baksan piller mutlaka en azından bir 3,5 kW'ı falan destekliyordur.
Evet.
O zaman bunun da pillerini mesela normalde şu an 6 saatte doluyor. 3 saatte çok rahat indirirsin bence abi.
Evet.
Daha hızlı şarj aleti koyarak arabanın içine.
Tabii tabii. Ne yaparsın? Aracın içindeki, üzerindeki daha doğrusu bunlar da yerleşik.
Tabii.
Elinizde bir kutu mutu falan şarj aleti yok arkadaşlar. Sadece kabloyu takıyorsunuz, o kadar.
Yerleşik.
Başka hiçbir şey yok.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Ya zaten abi şehir içinde hani mesela bir yere gittim. Benim ZES kablosu da var biliyorsun. Ben bir alışveriş merkezine gidiyorum.
Evet.
Hemen orada bir tane şarj istasyonu buluyorum. Orada hemen takıyorum. Mesela bir tane şimdi bir video da hazırlayacağım arkadaşlara göstereceğim. Buradan seyir tepesine çıktım. Orada mesela hemen bir baktım iki tane yok Maltepe'deki başı büyük.
Pendik'teki seyir tepesi mi? Ha, Maltepe. Ha.
Hemen orada iki tane ZES istasyonu vardı AC'den. Hemen takabildim. Bu arkadaşlar bu araç AC'den şarj oluyor. Bilginiz olsun. DC şarjda Zoe gibi araçlar oluyor. DC şarj zaten buna konulsaydı bu da mesela %20'den %80'e bir saate tabii çok rahat abi.
Bir saatte şarj olur belki veya ha, yani.
Çok rahat olurdu.
Evet. Yani onun az üstündeki bataryalar aslında onu destekliyor ama işte tabii.
Destekliyor. Ya bakmak lazım onu destekliyor mu desteklemiyor mu ama illaki destekler.
Büyük ihtimalle destekliyor.
Destekler abi.
LiPo 4 değil mi bunlardakiler?
Tabii lityum.
Bunlar lityum mu LiPo 4 mü?
Lityum iyon. Yok bunda lityum iyon.
Ha, şeylerde RV20'lerde LiPo vardı, evet.
Aynen. Evet abi hatta aldığım bilgiye göre bu araçtaki piller Tesla'nın aynı pilleri.
Hmm.
Evet Tesla'da kullanılan pillerin aynısı bu araçta var.
Demek ki hızlı şarja da uygun piller ama şarj aletinin gücüne göre şarj oluyor.
Ya, kesinlikle. Aynı. Tabii şarj yani piller çabuk ölmesin diye hani temkinli olmak adına koymamışlar.
Evet, yani bataryanın ömrünü uzatmak maksatlı.
Aynen öyle abi.
Sen bu aracı kullanalı kaç kilometre oldu?
Abi 3271 gözüküyor şu an.
Arabada hiç sorun yaşadın mı?
Abi çok şükür hiçbir sorun yaşamadım şimdiye kadar. Herhangi bir kere lastiğime bir çivi girmiş hemen lastik basınç sensörü değil.
O da arabayla ilgili bir şey değil, yollarla ilgili.
Aynen öyle.
Aynen.
Çok şükür yani araba her türlü yani kalitesini belli ediyor abi ya. Gerçekten güzel yani.
Peki Dinçer, bir şey diyeceğim. Bu arabanın menzili 110-120 kilometre şehir içinde yetiyor sana. Şehir dışına gitmek istiyor musun? Yani mesela hani menzilim uzun olsa da Adapazarı'na gitsem falan gibi düşüncen var mı?
Tabii tabii var abi var. Yani şöyle hani o da çok her zaman olmuyor da binde bir ihtiyaç oluyor yani. Senede iki kere üç kere ihtiyaç oluyor. Hani gitmek isterim.
O zaman da bir araba kiralayabilirsin mesela.
Tabii.
Ama şehir içinde zaten bende de şu anda Regal Raptor var.
Şehir içi arabası bu ya.
Kullanıyorum.
Tabii.
Gayet de memnunum yani. Tamam, araba belki benimki Regal Raptor yani birazcık hani insanlar, biz videoları yapıyoruz. İnsanlar altına işte yok çöp yok bilmem ne falan diyor ama öyle bir şey değil arkadaşlar.
Hı hı. Yok abi kesinlikle değil. Hayatta değil.
Yani bu araç beni, mesela ben Ümraniye'de oturuyorum. Ümraniye'den Kadıköy'e gidip geliyorum.
Şu anda ben ona tabii ki LiPo batarya koydum. Ümraniye'den Kadıköy'e 5 sefer gider gelirim. Aşağı yukarı 6-7 lira, 7 lira civarında şarj oluyor.
Çok güzel olur. Tabii.
Yani 5 sefer gidip gelsem bir gidiş gelişim 2 liraya bile gelmez yani.
Aynen. Ben mesela Kadıköy'e gidiyordum Regalatör varken.
Evet.
Bir tane park yeri bulmuştum kendime, bir ağacın dibi abi. Hep oraya çekiyordum. Videolarda da var.
Hatta birkaç videoda ben söyleyecektim.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Ama mesela bunu çekemiyorum. Bunu mecburen otoparka falan veya yolun tenha olduğu bir yere falan koymam lazım.
Evet.
Ama Regal o konularda çok çok pratik abi. İnanılmaz pratik.
Evet. Yani hiçbir yerde sıkıntınız yok arkadaşlar. Yani arabayı Kadıköy'e git, Maltepe'ye git, Beşiktaş'a git, kalabalık olan her yere git.
Kesinlikle. Her yere git.
Arabayı koyacak muhakkak bir yer buluyorsun yani.
Çok doğru. İşte o arabayı da nereye girmeyeceğim? Böyle E5'e, TEM'e, bu tarz hızlı yerlere girmeyeceksin.
Aynen.
Ara yollardan devam edeceksin onda.
Bak şu an mesela E5'teyiz. Hızlı gitmiyoruz, yavaş gidiyoruz.
Gidemezsin. Tabii.
Ben şu an emniyet şeridi olsaydım hani gene yolun ortasına girmezdim ama emniyet şeridinden devam edecektim.
Tabii. Tabii. Aynen. Öyle. Ama gene bu yollara girmek tehlikeli yani. O tarz araçlarla çok girmeyeceksin abi.
Kutay Başkan el sallamış mıydı orada? El salladın mı sen oradan Kutay? Bir daha salla.
<laughs>
<laughs> Kutay sen kanal açmayı düşünüyor musun?
Kanalım var ama video atamıyorum.
İleride yapacak inşallah orada.
Aa, senin kanalını ben gördüm müydü ya? Abone oldum muydu ben sana?
Yok, abone yok.
Arada bir video at, okuldaki arkadaşlarını çek. Bir şeyler yap, bir hareket bereket olsun.
Ama GoPro'm falan yok.
Video yap.
<laughs>
Ya telefonla çekersin bir şeyler. Bir şey bulursun sen ya. Sen bu arabayı 3200 kilometreler civarı oldu dedin. Bu arabanın bakım zamanı, ilk bakımı kaç kilometredeydi?
Evet abi. Hı hı. Abi Oğuşlar'a gitmiştim geçen haftalarda.
Evet.
5000 kilometre olursa bir bakalım diferansiyel yağını bir değiştirelim olmadı dediler.
Ha.
Yani emniyet için ama hani 5000'de de diferansiyel yağı hani çok bozulur mu açıkçası bilemedim.
Ya yani 50 bin de gider, 5 bin de gider, bir şey olmaz. Yani diferansiyeldeki yağ ama bu dişliler araba sıfır olduğu için hani dişliler ilk defa çalışıyor falan böyle demir şeyleri falan birazcık kirlenir yani.
Hı hı. Evet. Evet.
Rengi falan bozulur.
Zaten fabrikadan geldikten sonra onlar kendi kontrol amaçlı bu araçların yağlarını falan hepsini tamamlıyorlarmış abi.
Evet, yani muhakkak kontrol ediyorlar.
Çünkü evet.
Çünkü Oğuşlar gerçekten sağlam arkadaşlar.
Sağlam abi, sağlam.
Biz bunu mesela hani videolarımızda da belirtiyoruz. İnsanlar yorumlar yazıyorlar. Yorumlarda da söylüyoruz zaten. Diyoruz ki biz hani Çin'den araba getirip de burada satıp sahip çıkmayanlar gibi değiller yani.
Değil.
He.
Kesinlikle değiller. Bir de bu Oğuşlar aynen abi.
Hani bu da reklam amaçlı değil arkadaşlar. Sonuçta benim için Relive da aynı, Rainwoll da aynı mesela.
Aynen. Tabii.
Aynı araba.
Tabii.
Ama garanti de aynı değiller arkadaşlar.
Değiller.
Ben bunu söylemek zorundayım yani insanlara.
Değiller abi. Orası mesela Oğuşlar Grup Bosch Car Servis aynı zamanda sürekli normal otomobilleri de tamir ediyorlar. Hani adamların otomobil tecrübeleri çok fazla zaten.
Tabii tabii.
Sadece elektriklilere şu an yeni zaten TOGG'a falan da servis hizmeti veriyorlarmış.
Evet.
O yüzden hani gözünüz kapalı Oğuşlara o konuda güvenebilirsiniz abi.
<coughs> Şöyle bir şey de var. Mesela şimdi bunlar elektrikli arabaya daha yeni girdiler ama daha üst versiyon elektrikli arabalar getirmeyi de düşünüyorlarmış benim bildiğim kadarıyla. Sen oraya gidip arada bir gidip geldiğin için biliyorsundur mesela.
Ya illa ki düşünüyorlar tabii.
He.
Hani hangi model, hangi marka onlar daha belli olmaz hani. Bir sürü araba var sonuçta da tabii ki getirmeyi düşünürler abi yani.
Peki Oğuşlar'da bu araçlarla ilgili yedek parça falan öyle bir şeyler yatırım matırım.
Şey abi işte bu yedek parçaları bu gelecek olan partide hatta buna aksesuarlar falan da gelecekmiş.
Evet.
Bu kol dayama, işte bardak koyma, işte atıyorum multimedya ekranı vesaire o tarz parçalar da gelecek.
Evet. Aracın üstüne portbek falan bu ufak araçlarda bence önemli.
Güzel. Evet önemli.
Çünkü bagajı kısmı kısa küçük olduğu için yani ufak tefek çanta poşet koyuyorsun ama evet.
Bunun hiç yok bunda bagaj. Aynen. Aynen abi. Bagajı şöyle bunun güzel. Koltukları indirdiğin zaman devasa bagaj oluyor. 750 litre bagaj oluyor.
Aynen.
Ama onun haricinde bagaj yok denecek kadar az bir şey yani. Küçücük bir alan.
Ama 4 kişi 4 kişi şehir içinde kullanacaksın.
Tabii.
Arabanın üstünde bir portbek olursa bence gayet kullanışlı olur.
Aynen. Abi ben bu araçla Bursa'ya gittim ya. Maşallah hani nazar değmesin. Allah herkese daha iyisini versin. Araba bildiğin akıyor ya yolda.
Aynen.
Akıyor. Bildiğin akıyor yani.
Ya biz zaten şu anda bak mesela kaçta gidiyoruz?
Evet abi. Şu an 60 ile 65 ile.
Ha, evet, 65-70'te gidiyoruz.
Tabii.
Zaten uzun yola çıktığınız zaman da bu hızlarla giderseniz bu verilen menzilleri çok daha rahat yakalarsınız.
Tabii.
Ama şimdi adam kalkar abi.
Çok rahat. Çok rahat.
Bu araba 110 yapıyor. Hep 110'la bas bas git.
Evet.
Sonra yani 50 kilometrede bitmez de 70 kilometreler anca yapar herhalde.
50. kilometrede biter sonra benzin. <laughs> Aynen. 67 tabii ki anca yapar.
Yani anca yapar.
Sürekli full gaz gidersen 120 kilometreyi 60. kilometrede bayrağı çekersin. <laughs>
Aynen. <coughs> Boğazım kurudu la.
Elektrikli araçlar... Aynen. Su vereyim sana.
Varsa ver acı ya.
Abi şehir içinde bir de sözünü kestim. Elektrikli araçları kullanmak hani yakıt olarak zaten inanılmaz derecede size şey sağlıyor. Tasarruf sağlıyor. Bakım ücretleri de ona de keza.
Evet.
Bir de hani çoğu yolda görüyorum Mehmet abi araçlardan inanılmaz derecede duman atan araçlar var.
Evet, motor yakma, yağ yakma, bilmem.
Evet abi. Onlar da yani insan sağlığı için zararlı. Böyle bir elektrikli aracı kullandığınız zaman o yönden de kendinizi iyi hissediyorsunuz arkadaşlar.
İnanılmaz zararlı. Ben mesela bazen öyle hani duman atan araba görüyorum ya.
Aha.
Abi yavaşlıyorum yolda. Sağa kenara çekiyorum. Rüzgarın akışına, dumanın akışına göre ben şeridimi falan değiştiriyorum yani resmen ya.
Aynen öyle. Tabii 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 tabii. Çok doğru, çok doğru abi.
Ama bu elektrikli araçlarda öyle bir sorun yok işte.
Hiç yok. Kesinlikle yok abi. Ha biraz bunun bir handikap ne var? Mesela çok rüzgarlı havalarda biraz direksiyonu böyle sert sıkı tutman lazım. Hafif böyle gezinme yapabiliyor. O da hani çok fırtınalı havalarda.
Evet.
O da normal zaten aracın sonuçta kilosu tabii bu 700 kiloluk bir araç sonuçta.
Yani bütün araçlarda var o.
Hani yolcularıyla birlikte bir ton falan anca olur zaten.
Ya bir ton ama şöyle şimdi bu da mesela hacmi ufak normal bir arabaya göre.
Tabii. Tabii abi.
Yani o da var. Yani rüzgardan aslında rüzgar diğer arabaları da o kadar etkiliyor zaten.
Aynen.
Tabii.
Aynen abi. Aynen.
Onun haricinde arkadaşlar merak ettiğiniz şeyler varsa sizler de yorumlara yazabilirsiniz.
Bak şu an rüzgar var.
Ayrıca mesela bu araçlarla ilgili yapmamızı istediğiniz videolar varsa onları da yorumlara yazarsanız Dinçer mesela sonuçta bu araç altında.
Tabii.
Yani merak ettiğiniz konuda size her türlü bilgiyi verecektir zaten.
Tabii. Aynen abi.
Dinçer'in kanalında geçip oradaki videolara da bakabilirsiniz. Bu araçla ilgili videoları da var. Başka elektrikli araçlarla ilgili videolar da var. Aynı şekilde benim de zaten şu an kanalımızdasınız.
Sağ olun arkadaşlar. Tabii canım.
Zaten benim kanalıma gelen senin kanalında muhakkak ki biliyor yani.
Aynen öyle. Sağ ol. Ya zaten arkadaşlar ben Regal Raptor'u almama en büyük vesile olan insanların başında Mehmet abi geliyor. Ben hep onun videolarını izledim. Sağ olsun ondan bilgileri aldım. O şekilde cesaret ettim bu aracı almaya. Regal Raptor'u almaya.
İlerleyen zamanlarda başka araç düşünüyor musun?
Abi vallahi başka araç şimdilik bunu şehir içinde bu bize her türlü yetiyor ama ben de belki ileride bir Regal Raptor gibi bir araç belki yani kısa yerlerde kullanmak için falan almak isterim yani abi.
Olabilir, evet. Bazen ikinci araç, evet, pratikliği mesela buna göre işte hani mesela az önce dedik ya, Regal Raptor'la her yere gidiyorsun, giriyorsun.
Çünkü onun pratikliği çok iyi. Evet. Tabii.
Otopark sorunu yok. Bu araç sonuçta normal bir araca daha yakın.
Hiç yok.
Tabii ki A segmenti araçlarla şey yukarı aynı boyutlarda.
Tabii ki. Aynen. Aynen abi.
İç yüksekliği falan normal bir A segmenti araçtan çok daha fazla, çok daha rahat.
Tabii.
Bak, evet.
Yüksekte oturuşu var zaten. Bak böyle jip gibi kullanır gibi kullanıyorsun.
Görüş açısı falan gayet güzel mesela.
Çok nefis.
Değil mi?
Abi bu arabayı bisikleti kullanan dikkatli bir insan bu arabayı çok rahat bir şekilde kullanır abi.
Aynen.
Sadece
Malzeme kalitesi falan nasıl bunun?
abi gerçekten hani arkadaşlar baksınlar içeriye görsünler. Yani çok güzel malzeme kalitesi var. Adamlar yani malzemeden kesinlikle neden kaçmışlar? Mesela can canlı bir multimedya ekranı vesaire koymamışlar. Ama yani normal malzemeden kesinlikle kaçmamışlar adamlar o konuda.
Evet. Peki yokuşlardaki testinden şeyinden bahsetmedik hiç.
Abi şöyle benim bir tane short videom var. %20 yokuşu 3 kişiyle çok rahat çıktım. Ama %30 ve üstü 4 kişiyseniz arkadan hız alıp da gelip böyle biraz sağlı sollu yapa yapa anca çıkmanız lazım.
Ve spor modda çıkmanız lazım.
Tabii spor mod kesin.
Bir de şunu da ekleyelim. Dinçer geçenlerde bunu keşfettim diye videosunda da söylemişti. Yokuş aşağı inerken arkadaşlar böyle bir aracınız varsa, spor modda varsa geri kazanım kısmında spor moda takın.
Evet.
Araç daha fazla elektrik topluyor aküye.
Tabii tabii. Çok doğru.
Arkadaşlar şu anda Kutay arka tarafta oturuyor. Aracın arka tarafı nasıl?
Çocuklar önde oturamaz.
Evet, çocuklar önünde oturamaz ama bak Kutay ayağını da gösteriyor. Şöyle ben bir arka tarafı göstereyim.
Aferin Kutay. <laughs>
Dur telefonla çekeyim. Oraya da bunu da koyarım.
Koyar.
Kutay'ın ayaklarını uzatıyor. Koltuğa değmiyor neredeyse. Değil mi? Bak Kutay ayaklarını göster orada. Öndeki boşluk. Ne oldu lan, bunu çekmedi? Dengeli daha ışık gerekiyor. Heh. Bakın arkadaşlar, Kutay'ın ayakları böyle, oturuş pozisyonu böyle. Ayaklarını uzattığı zaman bile koltuğa neredeyse zor değiyor. Yani arkası da ufak değil. Şöyle daha iyi gözüküyor.
Ya araba dışarıdan küçük gözüküyor Mehmet abi ama gerçekten iç yaşam alanı oldukça iyi yani yeterli yani. Çekirdek küçük bir aile için yeterli.
Aynen. İç kısmı evet, yani hani öyle arkadaşlar, hani bu elektrikli araçlar böyle küçük falan diye düşünmeyin. Mikro elektrikli araçlardan evet, ama aracın içi kullanışlı. Yani normal bir Fiat Fiorino'yla yaptığınız işleri hemen hemen bununla da yapabiliyorsunuz.
Kullanışlı.
Yani hacim olarak. Tabii ki güç olarak araba normal bir araba. Tabii ki daha kuvvetli, daha hızlı gider. Ama sonuçta bu arabada Onun yaptığı işi yapıyor.
Aratmıyor.
Aynen öyle.
Son hızı 105 kilometre zaten. 105'e hiç çıkma bile gereği duymuyorum abi. Yani o süratlere.
Peki sen son mesela bastın mı yolda kaç kilometreye kadar çıktın?
105'e kadar çıkıyor. 105'e kadar çıkıyor. Bastım abi. Köprü üstü, köprüye gelmeden bastım Tem'de.
Evet.
Ama yani o süratlerde gitmek hani açıkçası bu araç için çok da uygun değil bence.
Bence de. Ha araba gider mi? Gider ama hem menzilini kısaltacak hem de yani sonuçta ufak bir araç.
Gider ama gerek yok. Aynen, aynen öyle.
Hiç bence şey yapmaya gerek yok.
Hiç gerek yok abi. Riske o kadar şey yapmaya. Ama araç akıyor bildiğin gidiyor ama çok da şey değil.
Evet. Videomuz buraya kadar. Senin söyleyeceğin bir şey var mıydı Dinçer?
Abi vallahi şu an için aktarabildiklerimi sana aktardım.
Evet.
Fazla başka bir söyleyecek bir şeyim yok.
Yani Dinçer aşağı yukarı 3000 kilometreyi geçti.
Aklıma gelmiyor. Geçtim abi.
Kaç ay oldu demiştik bunu alalı?
2,5 ay.
2,5 ay oldu.
Aha.
2,5 aydır da bu arabayı kullanıyor. Maliyet olarak, maddi olarak gerçekten bu araba bütçeye bir destek yani, öyle değil mi? Yani sizlerin de merak ettiğiniz başka şeyler varsa yorumlara yazarsanız, eğer biz de hani bazen arkadaşlar sürekli yorumlara da bakamıyoruz.
İnşallah tabii tabii abi kesinlikle.
Hani onun için de hakkınızı helal edin. Yani cevap veremeyebiliyoruz. Bazılarını görmüyoruz.
Evet çok yoğun oluyoruz, çalışıyoruz zaten.
Evet.
Arkadaşlar normal bir işimiz de var.
Dinçer'in normal bir işi var. Ben emekli adamım.
Evet sen emekli. <laughs>
<laughs> Ama arada ben de dizilere araba götürüyorum.
Evet abi.
Yani çok fazla da hani işte fırsat bulunca da video çekiyoruz daha doğrusu.
Tabii tabii.
Yorumlara bazen bakıyoruz, bazen bakamıyoruz. Onun için hakkınızı da helal edin ama gene de bir şeyler varsa merak ettiğiniz şeyleri yorumlara yazın. Bilen arkadaşlar da yorumlara cevap verebilirler arkadaş. Bir sıkıntı yok. İsteyenler biz görmesek de gören diğer arkadaşlarımız cevap verirse bizim onlara da şimdiden teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Bir o buluşmayı inşallah bir organize ederiz abi.
Daha sonra kanallarımızda bunu gene yayarız arkadaşlar.
Aha.
Yani şeyini de yaparız, bildirisini de yaparız.
Aha.
En kısa zamanda bir elektrikli araçlarla ilgili, hani elektrikli araçları merak eden arkadaşlar gelsinler, görsünler, incelesinler.
Aha.
Bize de merak ettiklerini sorsunlar diye bir hafta sonu buluşması yapacağız. Belki de cumartesi, pazar 2 günde yapabiliriz.
İnşallah. Aha. Aha.
Bir bayi arkadaşımız var. Büyük ihtimalle o da kabul eder. Ona da söyleriz. Asil Otomotiv var. Söyleyelim buradan da. Onların yeri müsait. Geniş de yerleri var. Ellerinde de elektrikli araçlar da var. Benzinli motorlar da var.
Aha.
ATV'ler falan da var. Yani yerleri müsait arkadaşlar.
Orada yapabiliriz.
Büyük ihtimalle evet orada yaparız.
İnşallah.
Konuşuruz İslam Bey'le.
Aha.
Onu da en kısa zamanda bildiririz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.